Kaplan Depolama Lojistik İstanbul Arnavutköy'de faaliyet gösteriyor. Firma kendi bünyesindeki araç filosunun yanı sıra müşteri talepleri doğrultusunda lojistik hizmetlerini başarıyla sağlıyor. Bizler de firma yönetim kurulu başkanı Erol Kaplan'ı ziyaret ederek lojistik sektöründeki çalışmalarını dinliyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Erol Kaplan. Kaplan Depolama Lojistik'in sahibiyim. Şoför olarak başladım. Bir arkadaşımın e, aracında şoför olarak başladım. Daha sonradan bir kooperatife üye oldum. E, aşağı yukarı bir sekiz yıl falan bir kooperatifte çalıştıktan sonra iki bin on yılında kendime ait bir kooperatif, e, arkadaşlarımla birlikte yeni bir kooperatif kurduk. Orayla da aşağı yukarı bir yedi sekiz yıl çalıştıktan sonra kendi firmamı kurdum. Kaplan Depolama Lojistik adı altında. Bu firmamızdan Allah'ın izniyle yolumuza devam ediyoruz. Şimdi bizim kendi öz mallarımız kamyon, şey kamyonet, Doblo tarzında araçlarımız. Ama e, müşterimizin e, talebine göre kamyon, tır tedarik edebiliyoruz. Çalıştığımız, e, beraber ortaklaşa iş yaptığımız firmalardan bunları karşılayabiliyoruz.
Çok ne yap?
Ağırlıkta şehir içi yükümüz, taşımacılığımız var ama şehirler arası da Türkiye geneli. Yurt dışı yok, Türkiye içi taşımacılığımız var.
Yani bir
Bizde kargo taşımacılığı, direkt araç.
Hmm.
Parsiyel işimiz yok. Tabii ki e, bazı talepler olduğu zaman e, diyorlar bizim işte şu bölgeye bir paletimiz var. Onunla ilgili de yardımcı olabiliyoruz.
Hmm.
Ama bizim işimiz direkt araç.
Anladım.
Gümrük bağlantılı, aynı zamanda e, depolama hizmeti veriyoruz. beş yüz metre zemin olmak şartıyla toplamında bin iki yüz elli metre kapalı alanımız var.
Güzel.
bin metre açık alanımız var. Bu şekilde e, şu anda e, müşterimize cevap verebiliyoruz.
Peki buralar nedir?
Şimdi Kaplan Depolama Lojistik'in farkı şu. E, Pronet güvenlik sistemi, aynı zamanda e, kamera sistemi, gece bekçisi. Onun haricinde iki tane e, köpeğimiz mevcut.
Peki sigortalama falan yapıyor musunuz?
Depo sigortamız var.
Sigortalama.
Yük taşıma sigortamız var.
Ha, güzel. Evet.
Yani biz burada e, mal bizim depomuza girdiği andan itibaren tüm sorumluluk bizim.
Ya ama mu?
Şimdi trafikle ilgili zaten e, en yoğun sıkıntılarımız bunlar. Genellikle e, buradan kalkış yaptığımız zaman Kuzey Marmara'yı kullandırıyorum. E, neden onu kullandırıyorum? Trafikte aracımız ne kadar beklerse o kadar yakıttan zarar, zamandan zarar. Ama buradan e, elli lira, yüz lira gibi bir farklar çıkıyor. Bu farkları da zamandan kazanmış oluyoruz. Şimdi müşteriye yansıtıyoruz. Tabii ki müşterimizden tepki de alıyoruz. Biz ne yapıyoruz bu esnada? Bir kısmını müşteriye yansıtıyoruz, bir kısmını kendimiz karşılayaraktan bu işi bu şekilde kaldırıyoruz. Lakin bu fiyatlar yani biraz daha iyileştirilmiş olsa Hem trafik sorunu çözülmüş olacak hem de e, vatandaş da işveren de rahat olacak. Evrak üzerinden ne taşıdığımızı biliyoruz ama içeriğini bilmiyoruz. Çünkü mal gümrükten geliyor buraya. Şimdi gümrükten gelen bir malın taşımasını ben yaptığım zaman benim çok bir sorumluluğum olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki biz e, çalıştığımız firmalara güvenerek çalıştığımız için öyle bir düşüncemiz de yok. Eğitimli köpeğimiz var aynı zamanda. E, bir şüphelendiğimiz durumda zaten ondan yardım alıyoruz. Şimdi bizim şartlarımız zorlaştı. Yani e, T İ O belgesi, K belgesi, L belgesi ve bunun gibi yaptığımız alana göre çok farklı belgeler, işte komisyonculuk belgesi gibi belgeler, şartlar ağırlaştı. Şu anda her önüne gelen bu işi yapamaz. Yapamıyor da. Maddi, ciddi bir e, maddi anlamda maliyetler arttı. Kaplan Depolama Lojistik e, şöyle söyleyelim. Bulunduğu alanda daha iyi hizmet verebilmesi, ihracat sandığı, paletleme, bunun gibi bunların da patentini aldığım zaman bu hizmetleri de burada yapmak, karşılamak istiyorum. Yani daha iyi hizmet verebilmek. Tek amacımız bu.
Tam lojistiği hakkıyla yapmak değil mi?
Lojistiği hakkıyla yapabilmek, bunun yanı sıra gelen hizmetler, işte e, yurt dışına giden mallarda ihracat sandığı oluyor. E, çember, streç ve bunun gibi minimum işler oluyor. Bunların da hizmetini verebilmek. Önümüzdeki projemiz bu.